Bir kız pencerenin dışında duran tuhaf bir yaşlı kadını dehşet içinde görür. Gittiği her yerde yaşlı kadın onu takip eder. Hatta hızlı giden bir trende bile peşindedir. Yaşlı kadın hala oradadır, arkasında. Sanki bir şey söylemek istiyordur. Amy bir uçuruma ulaşır ve yaşlı kadının hala gitmediğini görür. Yaklaşıp ona sormaya karşı koyamaz. Ama yaşlı kadın yine geri çekilir. Amy ondan sabit durmasını ister. Sonra ona doğru hızla koşar. Ama yaşlı kadın her zaman onunla arasında bir mesafe bırakır. Amy onun kendisiyle oyun oynadığını düşünür ve arkasına bakmadan oradan ayrılır. Ama uçurumun diğer tarafına vardığında yaşlı kadın tekrar yamaçta belirir. Amy korkmaya başlar ama yaşlı kadın nereye giderse gitsin onu takip eder ve her zaman belirli bir mesafeyi korur. O sırada bir yürüyüşçü belirir. Amy bir yaşlı kadının onu sürekli takip ettiğini söyler ve nedenini ona soracağını umar. Ancak yürüyüşçü yaklaştığında garip bir şey olur. Yaşlı kadın yürüyüşçüye bir şey söyler. O da Amy'ye dehşetle bakar ve kaçar. Amy korkarak arkasını döner ve koşar. Kasabaya vardığında yaşlı kadın hala arkasındadır. Amy bunun bir yanılsama olduğunu düşünmeye başlar. Yardım istemek için bir hana girer ve dışarıda bir yaşlı kadın olup olmadığını sorar. Han sahibi onu gördüğünü ve bu soğukta üşümüş olabileceğini söyler. Bu yüzden yaşlı kadını ısınması için içeri davet eder. Ama han sahibi dışarı çıktığında yaşlı kadın ona da bir şey söyler ve o da korkarak kaçar. Amy gördükleri karşısında dehşet içinde dışarı bakar. Kısa süre sonra dışarıda şiddetli bir yağmur başlar ve yaşlı kadın bütün gece ayrılmadan bekler. Amy handa kalmak zorunda kalır. Üçüncü gün han sahibi hala geri dönmemiştir. Çaresizlik içinde Amy yaşlı kadının ne istediğini anlamak için annesinden yardım ister. Ama annesi yaşlı kadına yaklaştığında telefondaki ses bozulur. Ta ki geriye sadece elektromanyetik bir vızıltı kalana kadar. Annesi tek kelime etmez ve kaçar. Amy köşeye geldiğinde annesi çoktan bir takside onu hor görerek bakmaktadır ve acımasızca oradan ayrılır. O zamandan beri ne kadar denese de annesi ortadan kaybolmuştur. Yaşlı kadın ona zarar vermemiş olsa da varlığı hala rahatsız edicidir. Her zaman tam olarak 73 yarda mesafeyi korur. Amy asla cevabı bulamaz.